Bir yeni mesajınız var.
Bir yeni mesajınız var.
<laughs>
Çok saçma.
Okay, let's go.
Tatlı oldu.
Bence de tatlı oldu. Just do it. Bugün yeni bölümümüzde neler var deyip arkadaşlarıma topu bırakıyorum.
Ya açıkçası arkadaşlar size karşı hep dürüst olduk ya. Yani şu anda dürüstlüğün vaktidir diyorum ve e, ne konuşacağımızı bulamadık. Ya tıkandığımız dönemlerdeyiz. Kendini sürekli tekrar eden. Biz dedik ki o zaman yani neden bir FaceTime edasıyla olmuyor? E, şu an güncel hayatlarımızdan bahsedip normal kendi aramızda konuştuğumuz şeyleri neden konuşmuyoruz dedik. O yüzden şimdiden ay, o yüzden şimdi diyorum ki aşklarım nasıl gidiyor?
Kanka yani ben eee, her gün işe gidiyorum biliyorsunuz ki. Benim günlerim bu şekilde geçiyor ve bu aralar o kadar yoğun olduğum bir dönemdeyim ki gerçekten şey anam ağlıyor ve her gün anneme şey diyorum eve geldiğimde: "Anne, ağladın mı?" Çünkü anam ağladı. Yani gerçekten yoğun bir dönemdeyim. Ayrıca her gün metroya binmekten de çok yoruldum. İnsanlarla temasta bulunmaktan çok yoruldum. Ayrıca bugün kendime havalı bir tane de hesap makinesi aldım. <laughs> Teşekkürler.
Taylor Swift'in çok sevdiğim bir sözü var. The scary news is you own your own now. The cool news is you own your own now. Aynen öyle, neyse. Böyle bir şey söylemek istemiştim size. Benim hayatım şu sıralar birazcık normal seyrinden farklı gidiyor. Sorun neden? Sorun ne oldu? Bilemiyorum. Neyse, şey, şakaya bağlamayacağım, tamam. Arkadaşlar bu kız bu kız thank you next dedi ve kendisine bir boyfriend edindi. K-dramalardaki oppalardan bir tane kendime buldum. <laughs>
Sinem, ama bir şey söyleyeceğim. Kimseye söylemeyip buradan ilan etmem <laughs> lazım.
Kesinlikle. Ve hani boyfriend seviyesine gelmiş olması, bizim bundan haberimiz yok.
Kanka özür dilerim. Siz de birazcık kanal sakinleriyle birlikte öğrenmiş oldunuz ama yani oldu bir şeyler. İnan hiç beklemediğim bir anda oluyor demek istiyorum Şeyma Subaşı için gibi.
İşte hayatımda Sinem'e sadece yavaş ol diyorum ve izliyorum yani. <laughs> Ama katiyen yavaş olmuyor bu kız. Neyse, hayırlı olsun diyeceğim. Bunu da gerçekten dinleyenlerle birlikte öğrenmiş olmamız a little bit shocking.
Arkadaşlar ben bu iki arkadaştan farklı olarak ben çünkü istifamı verdim geçen haftalarda. O yüzden bomboşum. Günlerimi dizi izleyerek, yedi yirmi dört dizi izleyerek ve çalıştığım o üç aylık süreçte dolduramadığım ajandamı hem dijital hem normal onları doldurmaya çalışarak, okuyamadığım kitapları okumaya çalışarak geçiyor. Gerçekten of, o kadar rahatım ki arkadaşlar, o kadar güzel ki anlatamam. Bir yandan böyle bir içimde bir şey de var ama eminim bu herkeste oluyordur. Ah, yanlış mı yaptım acaba ya falan filan böyle bir ikilemde kalıyorum. Şimdi işte çünkü normal hesaplarıma göre daha erkenden istifa ettim ben. Çünkü bir şeyler oldu. Ee, o tüh ya bir iki maaş alsaydım daha iyi olacaktı falan diyordum ama e, şu an iyiyim ya. Valla evimden dışarı çıkmıyorum. Mis.
Yani Sena'yı özgürlüğü için tebrik eder. Sinem'i de ilişkisi için tebrik eder. Hayatıma yalnız bir şekilde devam ediyorum. Ee, ama yani Sena'nın işten çıkış dönemi gerçekten yirmi beş yaşında en çok kullandığım cümle ne derseniz şu oldu. Sena sayesinde öğrendim bunu da. Kanka senin bir suçun yok. Niye kendini suçluyorsun? Onlar hatalı.
Sena'nın ayrılması doğru bir karardı cidden ya. Çok saçma düzen olan bir yerdi. Yani yanlış bir karar verdiğini düşünmüyorum. Çünkü ben de şu an çalıştığım için kendime yanlış karar verdiğini düşünüyorum. Ama çalıştığım yerin bana bazı güzel katkıları olduğundan kaynaklı da çok da artık iş yerimi kötüleyemiyorum kendi içimde. Şaka maka. Şaka yapıyorum burada, kötülüyorum hala yani. Hani yol bir şekilde kesişirdi diye düşünüyorum. Sena'nın çalışacağı yer çok toksik bir yerdi. Toksik ex gibiydi aynı. Yani bizim iş travmaları bölümüne yeni bir bölüm eklendi. Anlatacak şeyler birikti o bölümlere.
Ay kesinlikle. Ya kesinlikle ve şu süreçte şunu anladım. Ya hiçbir şeye, ki bunu mesela siz çok söylüyorsunuz, gereksiz tahammül ediyorsun. Ve hani insanlar ki sonunda da hani öyle oldu da ya tahammül etmek zorunda değilim. Özetlemem gerekirse bir iş bölümü çekersek daha detaylı anlatırız da. Yani şunu fark ettim bu dönem. Ben kimseye tahammül etmek zorunda değilim. Çok şükür babamın prensesi olabilecek bir konumdayım. Yani ailem bana o rahatlığı sağlıyorlar. Çalış, yani kendini rahatsız hissediyorsan işte bırakabilirsin. Çünkü aile evinde yaşıyorum. Yani bu rahatlığım olduğu için bu şekilde fevri kararlar alabiliyorum ki zaten hani <laughs> bu kararı emin olun annem babam da desteklemişti. O yüzden içim rahat ama hafif böyle bir manipüle kısımlar olmadı değil gibi gibi.
Neyse, şu an tek odak noktam, gerçekten odak noktam ya, olabildiğince bu işsizlik şeyini tüketebilmek. Çünkü biliyorum ki belirli bir süre sonra tekrar iş aramaya başlayacağım. O zamana kadar izleyebildiğim kadar dizi, işte okuyabildiğim kadar kitap, yani tüketip tüket, tüket, tüket modundayım şu an.
Ay, evet abla yani ama şöyle bir şey var. Sen eee, her şeyi tüketeceksin diye kendini şey bırakıyorsun. Mesela biz Sena'ya bir mesaj atıyoruz. Bir saat sonra falan cevap alabiliyoruz. Arada diyorum ki bir ses var, hani yaşıyor musun? Tek kötü sıkıntısı bu yani. Tek olumsuz yanı bu. Bir şey daha diyecektim ama tabii ki de unuttum. Eee, Next Station Sinem Süren.
Evet arkadaşlar, bizim bölümlerin gerçek bir yüzü. Dilara ile Sena hep bir şeyleri unuturlar söylemeyi falan. Sonra bu böyle, böyle döngü devam eder. Sena arada yüzü konur, özür dilerim der, devam eder falan. Oralar tabii hep kesiliyor. Emekçi ben kesiyorum oraları. Siz duymuyorsunuz onları. Bunlar için çabalıyoruz, uğraşıyoruz. Kendi hayatımdan devam etmem gerekir ise arkadaşlarım şok oldu bu arada. Umarım evlendiğimde bu bölümde açıklamam ya. Ben evleniyorum, evlenme teklifi aldım falan diye. Ama arkadaşlar gerçekten çok çıtır tatlı bir şey. Yani yeni bir döneme girdim kendi hayatımda. Ee, değişik bir şey yapıyorum kendim için. Hiç yapmadığım bir şey yapıyorum. Ee, o yüzden acaba bir sonraki adımda ne olacak, şimdi ne olacak, yarın ne olacak heyecanıyla yaşıyorum birazcık. Çünkü sıradan flört dönemi gibi değil. Yani şöyle, şu açıdan. Günümüz flörtleri çok hızlı oldu bitti modunda ya. Hayatımda ilk kez yavaş adımlarla zemini sağlam tutarak sağlıklı iletişimle ilerleyen bir e, dönemdeyim. Çok garipmiş yani böyle bir şey yaşıyor olmak arkadaşlar. Çünkü normalde mesela hemen böyle oldu bittiye gelir bazı şeyler e, şeklinde ilerler ya. Ben şu an kızlar size anlatıyorum bu arada. Nasıl biliyor musunuz? Yani o kadar güvenli hissediyorum ki asla yanlış bir hareket olmayacağının farkındayım ama beni rahatsız hissettirmeyeceği bir şey yapmayacağının çok farkındayım yani iletişim anında. O yüzden istediğim gibi davranabiliyorum, istediğim gibi hareket edebiliyorum ve istediğim gibi konuşabiliyorum. Karşımda bunu yargılamadan ona göre dinleyen biri var yani ve ben bu yüzden saatlerce susmadan konuşuyorum.
Sinem, yani sen normalde de saatlerce susmadan konuşabilirsin arkadaşım ama bence yani senin hayatın gerçekten Sinem'in hayatı özetlenebilecek olsa şöyle özetlerdim. Wattpad. Hani Wattpad'in kapalı olduğu dönemde ihtiyaç duymazdık. Çünkü Sinem zaten hayatımızda olduğu için bu kaosu, bu Wattpad dramasını bize hep yaşatıyor her ilişkisinde.
Evet, o yüzden yani ben yine Nötrüm. Nötrüm. Her şeye karşı nötrüm de. Bir bakalım. Zaten Sinem sürekli hani şey dedi ya, deniyorum. Farklı bir şey deniyorum. Ya bu üçlü arkadaş grubunda Sinem deniyor arkadaşlar. O sırada ben mesela <laughs> geçmişim. Bir tane Twitter'da gördük Dilara'yla. E, okuduğunuz kitaplar üzerinden size eşleştiren bir uygulama varmış. Onu deniyorum mesela. <laughs> O kadar farklı konumlardayız ki. Yani bu güzel bir şey bu arada. Çünkü gerçekten birisinin ilişki yaşaması lazım ki bu arkadaşlık dinamiğin de bir tık böyle, hay- böyle şey yapması lazım yani. Hararetlenmesi, konunun değişmesi lazım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Hani bu uygulamayı bulduk da mesela Sena sen bunu denedin. Arkadaşım denediğini söylemedin bana. Henüz bir eşleşmen var mı bilmiyorum ama bu uygulamayı ilk gördüğümde Sena'ya söylediğim şey şu olmuştu. Hani kitap camiasını az çok aşina olanlar bilir. Şimdi söyleyeceğim kişi. Hani düşünsene Adaline'ı avlamak okuyan biriyle tanışıyorsun. Abi korkunç. Kaçman gerek çünkü hani.
Kanka işte o yüzden şimdi profilini oluşturuyorsun ya, favori kitaplarını seçmen lazım. Ya diyorum ki şimdi hangi favori kitabı seçeceğim? Şimdi o tarz kitaplar seçersem ya sapıklar <laughs> karşıma çıkarsa, hani böyle klasiklerden mi olsun, şeylerden mi olsun? Arkadaşım bu arada kimseyle eşleşmedim daha. Çünkü sadece profili oluşturdum ve ondan beridir girmedim. Ama bugün gireceğim, aklıma geldi çünkü. Dedim ki yeter artık. Yeter artık. Sadece yani hangi kitapları seçmem gerektiğini bilemiyorum. Çünkü ona göre insanlarla eşleşeceğim için. Yani biraz tehlikeli ve dikkatli olmam gerekiyor.
Ya şöyle bir şey var. En güvenli liman fantastik kategorisinden ilerlersin en kötü. Hani akoru yok, kokarı yok. Ama gerçekten böyle bir eşleşmen olsa Sena, yani çok iyi malzeme çıkar bize. Bir sonraki bölümümüz hazır olmuş olur.
Aşkım inşallah öyle olup date'e çıkarım. Bak bunun başlı başına bir bölüm olur. Ya Allah'ım ne olursun. Yani yirmi altı yaşındayım artık, yani heyecanlı bir şeyler ya. Lütfen ya, lütfen.
Bir şey diyeceğim. Ya oradan eşleştiğin adam bu kitapları rastgele seçmiş, ChatGPT'ye seçtirmiş, oradan da ona göre sana cevap veren bir adam çıkarsa ne yapacaksın? Benim ama ihtimallere gidiş.
Ama şey ya, hani kitabın içeriğini bilir ama şeyi e, ayırt edebiliriz diye düşünüyorum. E, gerçekten kitap okuyan insanla hani araştıran insan arasında fark vardır. Çünkü hani konuşma onun üstüne gidecek ya, işte ne bileyim yazardı, oydu, buydu. Mesela TikTok'ta olan dedikoduları bilemez mesela o. E, kitap okuyanların arasında konuşulan şeyler falan. Oradan ayırt edebilirim diye umuyorum. Umuyorum.
Ama tabii date'e kadar oho yani o raddeye gelebilmesi için eşleşeceğiz de doğru düzgün insan olacak da muhabbeti tutacak da vışı fışı fışı yani ama yani sırf bize malzeme çıksın diye belki bu kriterleri biraz aza indirgeyebilirim.
Ya bir şey söyleyeceğim. ChatGPT demişken <laughs> arkadaşlar. Benim güncel flört. Ama bakın, madem konudan konuya atlayabiliyoruz ve istediğimiz her şeyi konuşabiliyoruz şu an. Sadece şunu söylemek istiyorum. Şu dönemde ChatGPT olmadan yaşayabileceğimi ben düşünemiyorum mesela. Alakasız ama.
Kanka yani çalışan bir insan için sağ kolu. Bak asistanı falan boş ver ChatGPT yani. Ben de çalışırken her şeyi ya her şeyi ona soruyorduk. Yani deli gibi mesela e, iş yerinde çalışma arkadaşım karpuzu bile şey diyordu. ChatGPT'ye seçtiriyorum. Yani teknolojinin mükemmel bir şey olduğuna dair bir kanıt. Yani ben de mesela yazıyorum işte ben mesela istifa dilekçemi ona yazdırdım. Tak tak dedim ki biraz şöyle olsun, biraz şöyle tınılar olsun. <laughs> Tını yalnız. Yani ileriye ne kadar gidebilir bilmiyorum ama çalışan insanlar için özellikle muhteşem bir şey.
Ben hiç kimseye anlatamadığım problemlerimi ChatGPT'ye anlatıyorum. Problemlerimi, düşüncelerimi, hislerimi. O da yorumluyor. Hep her şeyi benim tarafımdan yorumluyor. Dilara gibi hep beni haklı buluyor falan. Hep beni destekliyor. O yüzden onunla iyi bir ilişkim var şu sıralar benim de.
Ya bir şey söyleyeceğim. Dilara gibi hep beni haklı buluyor demen gerçekten çok özel. Çünkü sen haklısın zaten. Ayrıca ikimizin ortak bir noktası ChatGPT ile aramız yani iyidir. Bu konuda teşekkürler.
Ben hiç sizin gibi şey anlatmadım ya, sohbet etmedim onunla. Hep bir soru ve bilgi üstüne. <laughs> Ben galiba gayet profesyonel tuttum ilişkimi. Yani hiçbir der aslında şey yapmak çok istiyorum işte İngilizce konuşup e, ne bileyim e, veya böyle küçük seanslar tarzı. Ama bilmiyorum ya nasıl olur yani bilmiyorum hayal edemiyorum.
Burada gerçekten e, yapay zeka gittikçe tehlikeleşiyor. Çünkü bakın standartlar benim için artık şey sadece kitap karakterleri üzerinden de değil, yapay zeka üzerinden de bir kriter oluşturmaya başladım ve bu çok tehlikeli. Gittikçe imkansıza doğru e, ilerlemekteyim yani.
Ya kanka gözünü seveyim. <laughs> Yani kriterlerine yapay zekayı da eklersen yani aşkım çok özür dilerim ama hiçbir cinsiyeti hiçbir şey bulamazsın. Lütfen kim o kadar becerikli olamaz. Sen onu bir şeyin olarak düşün. İkinci seçenek olarak. Ee, yoksa biz bu şekilde devam ederiz.
Bir şey daha ekleyeyim. Kendi hayatımla ilgili. Ben yarın Balıkesir'e gidiyorum.
Kızlar, arkadaşlar, ben Balıkesir'e gidiyorum. Üç gün Balıkesir'deyim. Üç gün hol yiyeceğim. Üç gün hol yiyeceğim. Üç gün hol yiyeceğim. Daha valiz hazırlamam lazım. Duşa girmem lazım. Ve yarın sabah işe gitmem lazım. Bugün her şeye geç kalacağım.
Bir şey söyleyeceğim. Üç gün boyunca hol yiyemezsin. Çünkü ben de cumartesi günü Balıkesir'e gidiyorum. Ve üç gün boyunca hol yemeyeceğiz. Ee, ve hiçbir yere geç kalmayacağız.
Kanka bir şey diyeceğim. Herkes kendi istediğini eve sipariş etsin. Biz aynı şeyi yemek zorunda değiliz. İkimiz de farklı şeyleri özledik seninle. Ben özgür olmak istiyorum ya. Hayat böyle bir şey olsun anne. Herkesi rahat bırak.
Benim yerime de Holye. Ya şu an bahsettin ya, canım çekti. Buradan Balıkesir dinleyicilerimize selam söylüyorum. Lütfen benim yerime de gidip Holye yiyin. Abi.
Burada reklam da yapmış oldum. Şimdi ben Holly'nin sahibinden <laughs> şey iste, e, para istemez miyim tanıtım yaptım burada diye.
Abi çok da seviyoruz kendilerini zaten. Ama Balıkesir'de bir dinleyicimiz var. Hatırlatırım. Yani bizi bul. Abla biliyorsun sen.
Kanka, buluşmanız yok mu? Bence efsane olur. Bak, bak efsane olur. Bence olabilir. Ama şey, bu bölümü dinlerse şansa mı bırakalım, bırakmayalım mı? Ha, kendisine buradan çok sevgiler bu arada. Gerçekten aşırı tatlı birisi. Ya bizim number one fanımız kendisi. Aa, bunu çok iyi düşündün. Bence bir düşünün.
<laughs> Ama bizim obsesiflik şaka mı?
Kanka yetmiş iki saatimiz var. yetmiş iki saatin yirmi dört saatinde bölüm yayınlanmış olacak. Diğer gün kalıyor ve yirmi dört saat içerisinde bize dönüş yapması lazım. Ben bölümü dinledim diye. O zaman neden olmasın? Why not? Gerçi ben daha dönüş biletimi bile almadım. Her şeyin hayırlısı. Bilemiyorum Altan.
De dönüş biletimi almadım ve bilet fiyatları yani neyse biraz daha uyguna çekmiş birkaç ay öncesine kadar. Ama abi yolculuk yapmak o kadar istemiyorum ki. Benim için zulüm neden? Çünkü Alibeyköy'e olan otobüsleri kaldırmışlar. Buradan yetkililere seslenmek isterdim ama herhangi bir ters hareketimde, herhangi bir sözümde beni ters kelepçeyle de alabilirler. Bir ben eksiğim zaten içeride. Onun için bir şey demek istemiyorum.
Aşkım ya. Uf, bu arada hafta sonu siz söyleyince aklıma geldi. Ben de yani yolculuk yapıyorum maalesef. Yolculuk kısmı için maalesef. Kardeşim üniversiteye yerleştireceğiz. Evden hiç dışarı çıkmayan biri olarak yolculuk yapacak olmak biraz stresli. Ayrıyeten evin en küçüğünü üniversiteye gönderecek olmamız. Yani ağlayabilme ihtimalim var. Bilemiyorum. I don't know. Gerçekten ıh.
Gerçi bu arada fark ettiyseniz bizi bıraksanız biz sabah kadar yok kanka şu şöyle de yok bu böyle de falan diye konuşuyoruz. Bizim genel diyalogumuz böyle yani. Biz hep boş konuşuyoruz ama çok konuşuyoruz. Üçümüz de bir araya geldiğimizde böyle oluyor. Yani bizi bıraksanız biz bu bölümü bir saat falan çekeriz muhtemelen. Ama benim valiz yapmam lazım.
O zaman bu boş videocast, videocast mi? Allah söylettirdi. Neyse baştan. Cut.
Tamam. <laughs> Sinem o kat dediğin yeri tutarsa çok sevinirim. <clears throat> Okey. Ee, yani Sinem'in dediği gibi arkadaşlar gerçekten e, ağzımızın limiti yok diyebiliriz. Ee, o yüzden böyle hafif samimi ve spontane bir bölüm çekmek istedik. Belki bunun devamı gelebilir, belki gelmeyebilir. Çünkü gerçekten o anki, o haftaki ruh halimize ve ne konuşmak istediğimize göre karar veren tipler olduğumuz için hiç bilmiyoruz. Ama eğer siz bu tarz spontane konuşmaları beğendiyseniz lütfen yorumlarda belli etmeyi ihmal etmeyin. Biz çünkü çok mutlu oluyoruz siz yorum yapınca ve tabii ki de beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar üzülerek söyleyeceğim ama beğenmiyorsanız belli etmeyin, üzülürüz çünkü gerçekten. <laughs> Sadece beğenilerle coşturun bizi. Ve ben bu konsepti gerçekten kendi açımdan da çok sevdiğim için devam etmek çok isterim. O yüzden bir sonraki e, bölümümüzde görüşmek üzere. Herkese selamlar, öpücükler, görüşürüz.
Kendinize cici bakın.